Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Boğa Burcu kahve falı bakımı yapacağız. Tarot destekli. Önce kahvemize bakalım. Sonra aklımızdaki kişiye aklımıza ne geliyorsa tarot kartlarıyla sorumuzu soralım arkadaşlar. Evet, niyetlerimizi tutalım. Bütün abonelerim niyetlerime dahildir arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, size uyanları aldıysanız, beğeni atarsanız çok sevinirim. Ayrıca güzel yorumlarda bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek olan, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Evet, niyetlerimizi tutalım. Yükseleni boğa, güneş burcu boğa, ay burcu boğa, bütün boğa burçları niyetime dahildir arkadaşlar. Evet, başlayalım. Sevgili boğa burcu, şöyle gösteriyorum ben. Hemen yorumlamaya başla bakayım, görünüyor. Evet, şöyle hemen yorumlamaya başlıyorum. İçinde büyük büyük kocaman böyle bir dert var. Yani bir kısmını atmışsın, bir kısmını da atıyorsun. Evet, bakın hanenize, üzerinize bir ay doğuyor. Yani o yaşadığın sıkıntı sana o kadar güzel tecrübe olarak dönüyor ki arkadaşlar. Böyle ders alıyorsun bu yaşadığın sıkıntıdan dolayı. Ama çekmişsin, çekmişsin, yaşamışsın, yaşamışsın, biriktirmişsin ve artık tamamen hepsini attın. Böyle aniden gelecek bir haberle ani bir ferahlama. Hani beklemiyorsun aslında. Hani %90 umudun varsa %90 umudun yok. Bu her şeye dair olabilir. Bakayım ekranda görünüyor mu? Evet. Bu her şeye dair olabilir arkadaşım. İşle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Umut ettiğin bir şey var ama diyorsun ki ya %90 olmaz kesin falan gibi böyle karamsarlık yaşamışsın. Çünkü bu zamana kadar bütün isteklerin, dileklerin hep ertelenmiş, olmamış, olmaya ramak kala kalmış böyle. Hep elinde avucunda kalmış. Tutunduğun bütün dallar elinde kalmış ama bu sefer o yükü tamamen bir çırpıda aniden atacağını söylüyor. Bir çırpıda atıyorsun arkadaşım. Bir feraha kavuşuyorsun. İsminin içinde T harfi olan birisi var ya da T harfi olan bir şehir var. Bu şehirle ya da bu kişiyle bağlantılı güzel bir haberin var. İnşallah aydınlık bir süreç seni bekliyor. Bir kız çocuğu var arkadaşlar. Bu sizin çocuğunuz olabilir, aklınızdaki kişinin çocuğu olabilir ya da hanenizde, ailenizde olan bir çocuk olabilir. Bu kız çocuğuyla böyle bütün karmaşanın arasında böyle bu kız çocuğunun hürmetine o kadar güzel feraha çıkıyorsun ki belki bu çocuğun duası, belki o çocuğun yüzü suyu hürmetine, bilemiyorum, sıkıntıların tam ortasında aydınlık olarak çıkmış arkadaşlar. Ya da bir çocuk sevindireceksiniz belki de o çocuğun duası yüzü suyu hürmetine. Çünkü sıkıntı atıyorsunuz, altında da o kız çocuğu dans ediyor, böyle kollarını açmış dans ediyor gibi, dua ediyor gibi böyle çok aydınlık bir yerde çıkmış.
Ve köklü bir ağacınız var sevgili boğa burçları. Ağaç güç kuvvet, yani bir taraftan güç kuvvet kıdem mevki demekken bir taraftan da hane, aile, sevgi demektir. O kadar güzel yerde çıkmış ki böyle kök salacaksınız arkadaşlar. Bekar arkadaşlarım varsa bu bir evlilik olabilir. Evli arkadaşlarım varsa belki çocuk olabilir. İş arayan arkadaşlarım varsa iş müjdesi olabilir. Yani ağaç böyle müjdeli bir haber olduğu için her şey yorulabilir. Kendi üzerinize uyanı alın arkadaşlar. Size uymayanı kolektife salın. Çünkü kolektife bir bakım her birisi uyacak diye bir kaydı yoktur. Arkadaşlar bir yılan var böyle kıvrılmış kıvrılmış. Böyle saçları yukarıdan toplu, iri bir erkek görüyorum. O erkek böyle üzerine oturmuş o yılanın sanki. Nasıl anlatsam böyle iri kaslı, üst tarafı belden yukarısı belirgin arkadaşlar. Burnu belirgin ve saçları da belirgin bir erkek var. Ve bu erkek bu size düşmanlık besleyen yılanı böyle çevrelemiş ve üzerine oturmuş arkadaşlar. Onun tarafından birisi olabilir. Bu erkeğin tarafından birisi olabilir. Size düşmanlık besleyen, çünkü bayağı hem yılan hem de çok kötü bir silüet çıkmış orada. Ben dile getirmek istemiyorum. Ama kapatmış böyle kafese almış, hani size ulaşmasına, size zarar vermesine engel oluyor arkadaşlar. Burada bir bayan var. Böyle bayan ellerini açmış. Hani böyle şükür duası eder ya. O kadar güzel böyle ferah aydınlık bir yerde çıkmış ki bakın. Ben size sıkıntınızı attığınız dediğim yerde bakın bu çıktı. Şöyle göstereyim bakayım görünüyor mu? Evet görünüyor bakın şurada. Ellerini açmış. Artık çok şükür diyor ya, böyle bütün sıkıntıları attığı için gerçekten o kadar böyle hafiflemiş görünüyor ki hala üzerinde bazı negatif enerjiler var. Hala sanki bir kısım dileği gerçekleşirken bir kısım dileği hala duruyor gibi sanki böyle ama o gerçekleşen dileğiyle öyle bir feraha kavuşuyor ki arkadaşlar. Önü de apaydınlık. Ve sonrasında bir yolculuk var arkadaşlar. Kısa kısa iki tane yolunuz var. Bir yolculuğa gidip geldikten sonra sanki bir karar alınıyor. Sonrasında bir yolculuk daha söz konusu olacak. Böyle bir orta boylarda ama bayağı bayağı gelinlik şeyi var böyle, ne derler, gelinlik duvağı var böyle kişinin üstünde. Böyle bir ortama girecek olabilirsiniz. Hanenizden böyle birisi evlenecek olabilir ya da siz olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu, sanki isteme gibi, sanki nişan gibi, söz gibi böyle bir ortamda hani git gel birkaç yol yapacaksınız ve neticelenecek bu iş gibi duruyor.
Ve sanki bu duruma, hani bu durumun neticelenmesine üzülen birisi var ama şöyle üzülen. Mesela siz evlenirsiniz, anneniz üzülür. Aslında istiyordur mutluluğunuzu ama bu durum biraz iç burucu olur ya, buruk bir durum olur ya. O şekilde bir üzüntü. Art niyetli bir üzüntü değil bu. Sizi kıskanan bir kişinin üzüntüsü değil bu arkadaşlar. Sizin yolunuz açık, bahtınız açık. Son o bir uzun yol, böyle kısa mesafe ama çok şehir dışı, şehir dışı ama ülke dışı değil yani. Öyle bir yolunuz var. Bu yolculuktan sonra o kişi böyle dizlerinin üzerine oturmuş, hem size dua ediyor hem de bu durumdan dolayı birazcık üzülüyor olarak çıkmış arkadaşlar. Bir soru işareti var sevgili boğa burçları. Böyle karanlıkta kalmış. Sanki bazı duygularınızı bastırmışsınız. Sanki bazı soruları bırakmışsınız. Sanki böyle hesaplaşmak ya da hesap sormak istediğiniz bazı insanlar olabilir. Bunları ertelemişsiniz ama böyle üstünü bastırmışsınız. Artık vazgeçtim, vazgeçeceğim. Hani pardon. Hesabı da kalsın, kitabı da kalsın. Hiçbir şey sormuyorum diyecekmişsiniz gibi bir yönde duruyorsunuz. Çünkü siz oradan o hesabı hesap ederken, yani ben bu hesabı sorayım diye hesap ederken size o kadar güzel bir kapı açılıyor ki arkadaşlar. Yani o hesabı da, kitabı da, her şeyi de unutuyorsunuz. Evet. Yoldan gelen iki kişi var arkadaşlar. Birisi kadın, tek başına geliyor. Diğeri de böyle iki kişi. Böyle bir yolculuk var. Bu yolculuğun sonunda bir kavuşma var. Böyle bir sarılma var. Böyle sarılma, hasret giderme. Sanki hasret kalmış iki kişi gibi duruyor. İlk önce bu karşılaşma gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yolculukta ilk önce bu karşılaşma, hasret giderme, özlediğiniz biri olabilir, beklediğiniz birisi olabilir. Bu hasret giderme yaşandıktan sonra size yoldan gelen bir kadın var. Akrabanız olabilir, hane büyüğünüz olabilir, orta yaşların üstünde bir bayan gözüküyor. Ama böyle şeyin üzerine binmiş o bayan da. Timsah gibi, hani bir timsahın üzerine binmiş geliyor. Hanenize geliyor ama çok çok da böyle melek gibi niyetlerle gelmiyor açıkçası. Dikkat edin arkadaşlar. Ama siz böyle sanki bu kavuşmayı yaşadıktan sonra birçok şey de sallamıyorsunuz. Sanki beklediğiniz, istediğiniz o gibi. Çünkü en aydınlık yerde çıkmış. Kucaklaşma var burada bir tane. Belki özlediğiniz, beklediğiniz birisi. İnşallah öyledir. İnşallah kavuşursunuz arkadaşlar. Uzaktan geleniniz var, evet. Arkadaşlar çok güzel bir güvercin çıkmış. Böyle bacası tüten bir ev. Bakın burada bacası tüten bir ev var.
Hanenin içinde çok güzel bir güvercin çıkmış. Hanenize müjdeli bir haber geliyor arkadaşlar. Böyle burada da Yunus balığı tamamen haneye dönmüş, iç tarafa dönmüş. Hemen yanında güvercin var. Müjdeli bir haber alıyorsunuz ama nasiple, kısmetle alakalı bu. Çok sevineceğiniz, çok mutlu olabileceğiniz, olacağınız bir haber. Hemen bunun akabinde böyle insanlara dağıtıyorsunuz, insanlara duyuruyorsunuz. Göz göz olmuş böyle. Birçok kişinin nazarını da üstünüze alıyorsunuz. Bazı insanlar hayatınızdaki gelişmelere çok şaşıracak arkadaşlar. Hani senin kimsen yoktu ya, bunu nasıl becerdin, bunu nasıl başardın gibi yorumlar bile alabilirsiniz. Çünkü etrafınız, Yunus balığının etrafı göz göz olmuş. Ve böyle arkadaşlar hani içinizde biriktirmişsiniz demiştim ya ilk başta. İçiniz böyle birikmiş, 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 dolmuş bir şeyleri hep arkaya atmışsınız, hep arkaya atmışsınız ama burada bu sevinci yaşadıktan, bu müjdeli haberi aldıktan sonra sanki böyle bir tepeye çıkıp avazınız çıktığı kadar bağırıyorsunuz. Hani mutluluktan, hani bu mutluluğu yaşıyorum artık diye avazınız çıktığı kadar bağırıyorsunuz arkadaşlar. Dileğimizi tutalım. Arkadaşlar dileğiniz gerçekleşiyor ama böyle çok fazla nazara geleceksiniz bu dilekten sonra, dikkat edin. Bol bol koruma duası yapın, koruma duası okuyun. Burada da bir erkek çıkmış ya, baya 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 bir erkek çıkmış. Birisi size karşı kafası balık şeklini almış böyle. Birisinin size karşı müjdeli bir haberi olacak. Sanki hayatınızın merkezi bu olay. Sanki ben her şeyi bıraktım onu bekliyorum dediğiniz bir şey bu. Hani aklınızdaki kişi ise ondan gelecek olan müjdeli bir haberdir. Bir kavuşma görünüyor demiştim. Eğer işle alakalı beklediğiniz bir şeyse bunu bir erkekten alacaksınız cevabını. Yalnız böyle elinde de kılıcı var arkadaşlar, dikkat edin. Yani böyle size müjdeli bir haberle geliyor ama kızarak, öfkeli, böyle öfkesini dile getirerek size karşı biraz hırçın davranarak geliyor ama sonrasında o kadar güzel yumuşuyor, o kadar güzel böyle tatlı bir lisanla anlatıyor ki size derdini, sıkıntısını ve size vereceği o müjdeli haberi. Gerçekten böyle tabağınız aydınlık görüyorsunuz. Sadece merkezde bu kişi var. Ya bu kişi ya aklınızdaki kişi arkadaşlar size doğru yönelmiş, geliyor ya da bir haber beklediğiniz, bir iş haberi beklediğiniz bir durum söz konusuysa onu da bu erkekten alıyorsunuz. Orta boylarda yine aynı şekilde çıktı. Belden yukarısı biraz belirgin. Belden yukarısı yine biraz uzun. Bakayım videoda sıkıntı yok, evet. Böyle bir erkek. Artık kendinize uyanı alın arkadaşlarım. İnşallah Her şey güzel olur diyorum. Temiz temiz gözyaşlarınız var böyle. Hani mutluluktan ağlayacaksınız. Böyle sevincinizi anlata anlata bitiremiyorsunuz. Böyle yere göğe sığamaz bir durumdasınız. İnşallah boğa burçları, ben de bir boğa burcu olaraktan aldım, kabul ettim. İnşallah öyle olsun diyorum. Evet, şimdi kartlarımdan bakalım ne soralım. Aklımızdaki kişiye sorular. Önce şöyle yapalım mı? Önce iş bekleyen arkadaşlarım. Boğa burcu sıkıntılı bir süreçten geçti. Hala da geçiyor. Onlar için ilk önce iş odaklı çekelim, olur mu? İş bekleyen arkadaşlarım. Bir müjdeli haberimiz olur mu? Bakalım bir gelişme olur mu? O ikili bir vakit arkadaşlar. Hayalini kurduğunuz bir şeyin sizin önünüze sunulması. Ve bir yolculuk. İkili bir vakitte arkadaşlar. Hayalini kurduğunuz bir iş var. Belki de beklediğiniz, bekliyorsunuz. Hani çaresiz, eliniz kolunuz bağlı ama gerçekleşsin olsun diye bekliyorsunuz. Böyle bir şeyin ikili bir vakitte haberini alıyorsunuz arkadaşlar. Size sunuluyor. Ya da ikinci bir ihtimal şöyle de olabilir. Hayalini kurduğunuz şey gerçekleşiyor ama yanında bir teklif daha alıyorsunuz. Sanki bir iş haberiniz daha olacak. Ve evet, burada da diyor ki 3 tane seçenek hakkın olacak. Hayat sana 3 seçenek hakkı sunacak. Bunu işe dair çektiğim için işle alakalı yorum yapıyorum arkadaşlar. 3 kapın var. Hangisini seçersen zaten birini seçiyorsun. Ve en güçlüsünü, en dik ve muhtemelen de istediğini seçiyorsun. Ama sen onu seçerken iki kapın daha olacak orada. Karar vereceksin. Ve bu kararın sonrasında bir yolculuk söz konusu. Ya bir planda olmayan bir yolculuğa çıkacaksın ya da aniden yoldan gelen birileri olabilir. Ve arkadaşlar bir de bu işle alakalı durumunu neticelendirdikten sonra arkadaşım ikilemde kalacağın bir durum olacak. Yani burada 3 tane teklifin var. 3 tane kapı açılacak sana demiştim ya. Birini zaten koşulsuz şartsız kabul ettin. Diğeri ikinci, diğer ikincinin de arasında kalacaksın. Acaba mı diyeceksin. Bakın hangisini seçsem, hangisine gitsem. Belki işin birisi başka bir şehirde olabilir, başka bir yerde olabilir. Belki atamayla alakalıdır. Hani acaba başka bir şehire mi gitsem yoksa burada kalıp bu işlemi yapsam gibi böyle kafanı kurcalayan sorular olacak ama beklediğin güzel haberler geliyor sevgili Boğa Burcu. Peki aklındaki kişiyi niyetle çekiyorum arkadaşlar. Aklındaki kişinin, sevgili Boğa Burcu'm, aklındaki kişinin sana karşı düşünceleri nedir diyelim. Zaten iletişim olmayanlar için bir bakım yapacağım arkadaşlar. Orada iletişim olacak mı, adım atar mı gibi soruları soracağım. Burada genel olarak diyelim ki aklımızdaki kişinin düşünceleri neler? O şeytan kartı geldi. Bakalım maksadı neymiş, amacı neymiş?
Şimdi kartların ilk çıktıkları anlamlarıyla değil de önceki kart sonraki kartın anlamlarıyla hayalini kurduğun yine geldi. Yorumlamak lazım. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi bakın hayatını dengede tutmaya çalışıyor. Bu belki sizinle, belki ailesiyle, belki annesi babası kardeşiyle bilemiyorum. Belki sizinle işi arasında dengede tutmaya çalıştığı bir şey var. Şu an her şeyi askıya almış. Hani onun da hayali gelmek, onun da hayali adım atmak ama bazı tilkiliklerle, bazı böyle hin fikirlerle hani nasıl yapsam da nasıl gitsem diye şeytanca düşündüğü bazı fikirleri var arkadaşlar. Bu fikirleri kafasında şu anda bunları tasarlıyor, bunları düşünüyor. Bu sebepten dolayı askıya almış bazı şeyleri ve diyor ki ben de düşünüyorum, ben de hayal ediyorum, ben de istiyorum ve ben de sana geleceğim dedi. Peki bakalım bilinçaltı neler söylüyormuş sevgili Boğa burcunun aklındaki kişinin. Evet arkadaşlar, gerçekleştirmek istediği bir şey var. Bakın bunun için çareler arıyor dedim ya, belki tilkilikle gelecek yani öyle bir düşüncesi var. Belki hin fikirlerle gelecek. Yolu o şekilde açmaya çalışacak belki. Diyor ki gerçekleştirmek istediği bir şeyler var. Hayalini kurduğu, çaba sarf etmesi gerektiği bir şeyler var. Aslında kendi kabuğuna çekilmiş, içinde bunları tasarlıyor, bunları düşünüyor ama artık bunun da vaktinin geldiğinin farkında ya değilse tamamen kaybedeceğini düşünüyor. Ve diyor ki adım atacağım, yeniden doğacağız. Yeni doğuş, yeni başlangıç kartı verdi arkadaşlar. Her şeye sıfırdan başlamak, değişmek. Belki değiştirmek istediği şeyler var. Belki sizde, belki kendisinde. Ama kafasında değişmekle, değiştirmekle alakalı düşünceleri var. Diyor ki yeteri kadar kendi içimde düşündüm. Hani bazı şeyleri tasarladım, adım atmaya çalıştım, nasıl atabilirim dedim. Uğraştım ama artık vakti geldi diyor. Yeter artık, daha fazla ertelemeyeceğim. Sıfırdan başlamak istiyorum ben her şeyde de arkadaşlar. Evet sevgili Boğa Burcu, sana uyanları lütfen aldım kabul ettim de. Mesaj kartlarımızdan da çekecektik değil mi? Onu da çekelim. Aldım kabul ettim demeniz yeterlidir arkadaşlar. Kolektife bir bakım uyabilir, uymayabilir. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Dostluklar. Sevgili Boğa Burcu 3 tane kart çekiyoruz. Evlilik.
Arkadaşlar, koşulsuz gerçek aşk. Sevgili boğa burçları, şu dönem seni seven insanları ihmal etme diyor mesaj kartlarım. Seni seven insanları ihmal etme, dostlarını ihmal etme. Belki içine kapanmış olabilirsin, belki dertlerinden boğulmuş olabilirsin. Belki kalp acısı, belki maddi sıkıntı, böyle bir dertlerin içinde boğuşuyor olabilirsin diyor. Ama bunları yaşarken dostluklarını ihmal etme. Bir şeyleri akışına bırak dedi. Ve evlilik kartı arkadaşlar, bu şöyle yorumlayabilirim. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öteye farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın dedi. Şimdi bu arkadaşlar evli olan arkadaşlarım, evli olup beni izleyen arkadaşlarım, evliliğinde sıkıntı varsa yani birazcık böyle alttan al. Yani buradaki mesaj kartını yorumluyorum arkadaşlar. Kimsenin şahsına bir yorumum yok benim. Burada bana söylenen şu: bir bütün olmaya çalış, bütün hissetmeye çalış. Lütfen kendini tek hissetme, ayrı hissetme. Yani eşin olacak kişiyle kendi bir hisset, bir bütün olarak hisset. Yargılama, aynı yolda yürümeye çalış, farklılıklara göz yum ki evliliğin gerçekten güzelleşsin dedi. İkinci bir mesajda evli olmayan arkadaşlarım, evlilik yolunda bir adım atılacak size karşı. Bunun mesajı geliyor. Ama yine aynı uyarıları yapıyor arkadaşlar. Hani birazcık alttan alabilirsen, birazcık hatalara göz yumarsan, evet bu adım sana karşı atılacak dedi. Üçüncü mesajım koşulsuz aşk arkadaşlar. Koşulsuz aşka yüreğini aç. Seviyorum de, seviliyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Sevgili Boğa burcum, aklındaki kişi, hanendeki kişi, evli olduğun kişi, herkes olabilir bu. Senin aşk diye hissettiğin, kalbinde var olan kişi her kimse, onunla arandaki sevgi, aşk gerçekten koşulsuz bir aşk. Ama buradaki mesajda ve buradaki aradaki mesajda diyor ki hep beklenti bekleme, yani beklenti içinde olma. Ben seviyorum o da sevsin, ben alıyorum o da alsın, ben gidiyorum o da gelsin. Hep beklenti içinde olma diyor. Yani sen sevgini koşulsuz ve serbest bıraktığın zaman zaten karşılığını alacaksın dedi arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, inşallah aldım kabul ettim deyin. Güzellikler hayatınıza sirayet etsin diyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bütün abonelerim niyetlerime dahildir. Çünkü benim sizleri seviyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.